Berit'ciğim, bak bu oyun havuzu tamamıyla bize ait. İçine istediğin kadar bebek koyabilirsin. Başlayalım mı? Çok tatlı oldu bunlar. Bütün o diğer bebekleri de yerleştirebilirsin. Belki onların çocukları vardır ya da arkadaşları vardır. <gasps> Ay o çok tatlıymış. Tıpkı bir aile gibi oldular, öyle değil mi? Peki bu aile ne yapıyormuş? Mesela oyun mu oynuyorlar yoksa uyuyorlar mı? Ne yapsınlar? Yoksa bu ortadaki sen misin? Aa, peki ya bunlar kim?
Leyla ve Ateş.
Aa, peki Berit'ciğim, bunların kim olduğunu biliyor musun?
Ilgaz ve Aydos.
Peki sence Ateş ve Leyla ne konuşuyor olabilirler?
Leyla bugün çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Sen de öyle. Sen çok inatçısın. Sen de öyle. Biz neyiz ki?
Berit'ciğim sence Leyla ve Ateş'in arasında nasıl bir ilişki var? Yani mesela onlar arkadaşlar mı? Ya da iyi geçinebiliyorlar mı sence?
<laughs> Hani diyorum ki eğer sıkıldıysan birazcık bir şeyler okuyabilirsin.
Hı.
Hani sıkıldıysan etrafa boş boş bakmak yerine bir şeyler öğrenmiş olursun. Ne dersin?
Sen okursun benim yerime ve özetlersin benim için.
Öyle mi?
Ha.
Ateş Bey, Leyla Hanım, sizi içeri alabilirim.
Hı hı.
Tabii.
Ah Berit kardeşim.
Berit'ciğim, bak şimdi şuradaki abla var ya, o da seninle oyun oynamak istiyormuş.
Hı hı.
Rica etsem onunla da oynar mısın oyunları? Tamam, biz birazdan geleceğiz, tamam?
Siz geçin, biz
Tamamdır.
Tabii.
geliyoruz.
Vay güzel kardeşim benim.
Kardeşin çok tatlı.
Hı hı. Bakacak.
Evet, Berit konuşuyor.
Hı hı.
Hı hı.
Yani evet, evet.
Peki ne dedi?
Ne söylediği çok önemli değil aslında. Oyunda bize ne anlatmaya çalıştığı daha önemli. Yani bu onun için iyi bir gelişme. Fakat kafası biraz karışık gibi. Bazı durumların netleşmesi onun bu gelişimin devam ettirmesi için çok önemli.
Sizin aranızda tam olarak nasıl bir ilişki var?
Bizim mi?
Profesyonel bir ilişki var.
Evet, bakıcı, işveren, bakıcı.
İşveren. Yani bir de arkadaşız. Arkadaş olduk.
Arkadaşız da, evet arkadaş da yani sayılıyoruz.
Evet.
Bu kadar mı?
Yani
Yani daha ne olabilir?
Evet, gördüğüm kadarıyla aranızdaki ilişki çok da net değil. Bu bir tek sizi değil, Berit'i de yormakla.
Hı.
nasıl yani? Bir dakika, bizim aramızdaki ilişki mi Berit'i yoruyor?
Onun kafasını biraz karıştırmış olabilirsiniz. Anne baba mısınız? Arkadaş mısınız? Bir bakıcı ve işveren misiniz? Yoksa sevgili misiniz?
Ha yok, yok biz kesinlikle bakıcı ve işveren ilişkisi var.
Yok. Yani ve arkadaş biraz bir tık.
Hı hı. Biraz.
O da yani aynı evdeyiz. O yüzden ister istemez bir arkadaş ilişkisi oluşuyor ama arkadaş ilişkisi.
Ama arkadaş da değiliz.
Biraz, biraz.
Biraz, biraz.
Yani biraz. İster istemez.
Ama profesyonel bir şekilde biz aslında...
Emin misiniz?
Ha?
Emin misiniz?
Evet.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla aranızdaki ilişki tam net değil. Siz bile karar verememişsiniz tam olarak ne olduğunuza. Ama Berit'in yanında mümkün mertebe net olmanız çok önemli. Biliyor musunuz, Berit oyun oynarken sizi taklit etti.
Nasıl?
Nasıl yani? Bu biz miyiz?
O biz miyiz? <laughs> Öyle şeyler olmuyor. Yani yok.
Yani.
O biz değiliz.
Yok çünkü zaten çocuk bu.
Ya bir de hayal gücü yani.
Evet. Evet, hayal gücü ve bir çocuk yani oyun oynamış.
Yani.
Bir oyun sadece.
Yalnız sanırım bu oyundan bir tık daha ciddi olabilir.